Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu üçüncü çalıştaydayız. Bugün çalıştayımızın ilk günü. Ben Sımırıpha Elif Sevim Oral, Manisa Çerkes Kültür Derneği adına buradayım. Umarım çalıştayımızın toplumumuza ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ee, Çerkezce Gençliğini temsilen buradayım. Ee, ilk öncelikle Güney Marmara Gençlerine, e, sonrasında e, Çalıştay'ı düzenleyen KAFFED'e teşekkür ediyorum. Ee, hem grubum olarak teşekkür ediyoruz, hem ben teşekkür ediyorum kendi adıma. Ee, anladığım kadarıyla gündem Çerkes siyasetiydi bu iki gün içerisinde. Ee, benim fikirlerim içerisinde e, KAFFED kurulduğu gibi e, Kafkas Araştırma Enstitülerinin de kurulması gerektiği, kimliğin doğru bir şekilde telaffuzu e, ve araştırmalarının siyaset bilimi olsun, e, aynı şekilde tarih literatürüne doğru şekilde kaydedildiğini görüyorum. Fakat diasporada nüfusun en çok yoğun olduğu bölgede bunun yanlış telaffuz edildiğinin kanısındayım. Bunun için Kafkas Araştırma Enstitüsü'nün kurulması fikrindeyim. Ben kendi adıma bunu söylüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. Emeği geçen herkesi kocaman kucaklıyorum. Sağ olun.
Ee, En önemli beklentim iki yıl boyunca aramızda olan açığı kapatmak bir nebze de olsa. Üniversiteden, farklı şehirlerden gelen arkadaşlarımızla burada buluşup hem birbirlerimizi daha iyi tanımak hem de kendi aramızdaki farklılıklarla birlikte yeni geleceğe doğru adım atmak.
Merhaba, ben e, Çalıştay'daki katılımcıların e, tanışma atölyesini gerçekleştirmek için geldim. E, Çerkez e, olmayan tek kişiyim burada E, ve hani hoş karşılandım, e, çok güzel vakit geçirdim. E, Çalıştay'ın ne kadar faydalı olup olmadığı konusunda açıkçası benim pek bir bilgim ya da tecrübem yok fakat e, çok çalışıldı burada, çok fikir üretildi. Önceki senelerde üretilen fikirlere benzer ya da ortak şeyler olduğu konusunu anladım e, çoğunlukla. E, dertler ortak, başka insanlara ulaşma konusunda ben bundan sonraki zamanlarda da başarılar diliyorum derneğe. E, teşekkür ederim beni davet ettikleri için buraya.
Merhaba, ben Balıkesir Derneği'nden Mazen Efdoğan. Bu çalıştaydan beklentim toplumumuz için ve derneklerimiz için verimli bir çalıştay olması.
Ee, bildiğiniz üzere Covid on dokuz virüsü yüzünden e, yaklaşık iki yıl gibi bir süre boyunca Çerkes toplumu olarak birbirimizden ayrı kalmak zorunda kaldık. E, bugünkü yaptığımız çalıştayda da e, bu iki yıl içerisinde Çerkes toplumunu etkileyen olumlu ve olumsuz e, faktörleri masaya yatırıp bu konular üzerine çözüm odaklı bir şekilde yeni fikirler elde etmek ve bunlar doğrultusunda hareket etme e, gibi bir beklentimiz e, vardır.
Ee, öncelikle merhabalar. Ee, bugünden beklentim e, konumuz olan pandeminin getirileri ve götürüleri hakkında tartışmadan e, güzel sonuçlar elde edip e, bunları hayata geçirebilmektir. E, yani öncelik konumuz bu. Daha sonra da burada arkadaşlar edinip güzel bir çalıştay olmasını diliyorum.
Eee, Üçüncü KAFFED Çalıştayı'ndan beklentim iki yıldır pandemiden dolayı e, araya girmiş olan açığı kapatma yönünde. E, şu an buradayız. Sabah gayet güzeldi. Yarın da aynı şekilde güzel olacağını düşünüyoruz. Herkese teşekkür ederiz katılan.
Merhabalar. Üçüncü KAFFED Gençlik Çalıştayı'ndaki katılımın pandemi sürecinde olmasına rağmen yüksek olması gayet iyiydi. Bu çalıştayda toplumumuzun sorunlarına değindik. Öncelikli sorunlarımız Çerkezce'nin az olması ve gençlerin derneklere katılım oranının az olmasıydı. Bununla ilgili fikir alışverişinde bulunduk. İyi çalışmalar, iyi fikirler ürettiğimizi düşünüyorum. İnşallah sorunları çözeceğiz.
Merhabalar. Çalıştay'dan beklediğim şeyler e, verimli ve güzel, özellikle Çerkes gençliği için e, verimli bir toplantı olmasını bekliyordum. Çok şükür öyle geçti. E, yetmiş arkadaşımızla beraber çok güzel hem vakit geçirdik hem verimli tartışmalarımız oldu. İnşallah güzel neticeler de alacağız. E, toplantı için geldim, biraz fazla çalıştırıldım <laughs> ama tatlı bir yoruculuğu oldu. E, emeği geçen herkes, herkesten teşekkür ediyorum.
Güzel bir çalıştay geçirdik. Gençlerle birlikte olmak çok güzeldi. yetmişin üstünde gencimizle birlikteydik. Onların enerjisi, onların görüşleri bizi daha da olgunlaştırdı. Gençlerimizin de bu konuda çok büyük yardımı oldu. Onların yardımıyla bir çalıştayı daha sonuçlandırmış olduk. Bu çalıştaydaki amacımız gençlerle daha yakın olabilmek, iletişimi geliştirmek ve onların sorunlarına inebilmekti. Aslında e, sorunlarımız yıllardır e, süregelen sorunlar ama her e, yaptığımız çalıştayda bunlara e, biraz daha e, çözüm üretebiliyoruz diye düşünüyoruz. Umarım bu çalıştaya gelen bütün arkadaşlarımız keyifli dönerler evlerine, mutlulukla burada edindikleri arkadaşlıkları, dostlukları da ilelebet geleceğe taşırlar.